Bir erkeğin en savunmasız olduğu an. Duştayken sabunu düştüğü an. İş işten geçtikten sonra radarı fark ettiği an. İddia kuponu son dakikadaki golle yattığı an. Parası olmadığı an. Hamamda bıyıklı amcaya kese köpük yaptırdığı an. Berberde kafası yıkanırken. Yalanının ortaya çıktığı andır. Nikah masasında reddedildiği andır. Sevmeye ve sevilmeye ihtiyacının olduğunu fark ettiği andır. Yanlışlıkların içinde yaşamaya programlandıysa nefes aldığı her an onun için savunmasız olduğu andır. Kim ne derse desin aşık olduğu kişi karşısında büründüğü ruh halidir. Yolu kaybettiği an gururundan da kimseye soramaz bir de. Oyun oynadığı an. Ne deseniz hı hı tamam diyebiliyorlar.